Herkese merhaba arkadaşlar, starcığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Akdenabruz ve Ayça Ayşin Tuğra'nın çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Hafnam ve Çayşin Turan çiftine dair her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.